Herkese merhaba, ben Sümeyra Çenet. Atatürk'ün icraatları, hayatı ve silah arkadaşları ile ilgili birçok şey biliyoruz. Fakat özel hayatında Atatürk nasıl biriydi? Sabah kahvaltılarıyla arası iyi değildi. Gece sofraları nedeniyle geç kalkan Atatürk, uyanır uyanmaz odasındaki divanın üzerine geçer, orada bağdaş kurarak kahve sigara içerdi. Sonra tıraşını masajını yaptırır, ardından çalışma odasına geçerdi. Hem kahvaltı hem öğle yemeği olarak bir dilim ekmek ve bir kase ayran ya da yoğurt tüketirdi. İkindi vaktinde de bir bardak ayran içerdi. Akşam sofrasında 10 kişiden aşağı düşmeyen bir davetli topluluğu her zaman hazır bulunurdu. Sofrada imtihan etmek istediği kişileri karşısına, iltifat etmek istediği kişileri yanına oturturdu. Bulunduğu her ortamda düzen ve tertip isteyen Atatürk, titizliği ve simetri takıntısıyla bilinirdi. Dolmabahçe Sarayı'ndaki tabloları sık sık hizalayan ve Atatürk Orman Çiftliği'nin düzenini teftiş eden Atatürk, yaşamının son gününe dek bu huyunu sürdürdü. Evinde, çevresinde, hatta konuk olduğu evlerde bile eğri duran eşyaları düzeltmeden rahat edemezdi. Fikriye Hanım Atatürk'ün üvey babasının yeğeniydi ve küçüklüğünden beri Atatürk'e aşıktı. 1920 yılında gazetede padişahın Atatürk için verdiği idam fermanı yayınlandığında Fikriye Hanım hemen yola çıkarak Ankara'ya Mustafa Kemal'in yanına gitti. Atatürk onu nasıl geçti yolculuğunuz, çok sıkıntı çektiğiniz muhakkaktır ama gönül ferman dinlemiyor değil mi çocuk diyerek karşıladı ve aralarındaki bağ güçlendi. Ancak 1922 yılında Mustafa Kemal İzmir'e çıktığında silah arkadaşlarıyla beraber kaldığı köşk Latife Hanım'ın ailesine aitti ve bu sayede Latife Hanım'la tanıştı. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, oğlunun yüksek tahsilli, entelektüel bir kadın olan Latife Hanım'la evlenmesini istemişti. Anlatılanlara göre Zübeyde Hanım, Latife Hanımların köşkünde hayatını kaybedince Mustafa Kemal annesinin son isteği olan Latife Hanım'la 1923 yılında evlendi. Fikriye Hanım evliliği duyduğu zaman hiçbir şeyin artık eskisi gibi olamayacağını anlayınca hayatına son verdi. Ancak Mustafa Kemal'in evliliği de uzun sürmemiş, 2,5 yıl sonra 5 Ağustos 1925 günü Atatürk'ün yoğun devlet görevleri nedeni ve kendi isteği üzerine sona erdirilmiştir. Manevi çocuklarından başka çocuğu da hiç olmamıştır. Anlatılanlara göre bu olaylardan sonra Mustafa Kemal Fikriye Hanım için şu şiiri yazdı. İçsem de bir kadeh hayat iksirinden, zamansız ayrıldım bilinsin Fikriye'den. Bıkmadım ki doyayım o narin ellerinden, ümidi aşkım saracak seni cefakar teninden. Bu arada Atatürk'ün en sevdiği şarkı ve türkülerden bazıları Fikrimin ince gülü, Kimseye etmem şikayet, Sigaramın dumanı, İzmir'in kavakları, Çile bülbülüm çiledir. Atatürk yabancı misafirlerin iyi intibalarla ayrılmalarını isterdi. Onlar gelmeden ülkeleri hakkında geniş bilgi toplar, kişiliklerini incelerdi. Afgan kralının ziyareti için bir ay boyunca Afganistan tarihi ve coğrafyasını araştırmıştı.
1937'de gelen Japon veliahtı Prens Takamatsu'yu bir ziyafette Japon mitolojisi ve edebiyatı üzerine yaptığı konuşmalarla şaşırtmıştı. 1934 Haziran'ında Türkiye'ye gelen uzun boylu İran Şahı Rıza Pehlevi'nin yanında rehber olarak görevlendirilecek generalin cüssece küçük kalmaması gerektiğini düşünmüş ve ordunun en iri yapılı komutanı Fahrettin Altay'ı mihmandar yapmıştı. İngiliz Kralı Edward İstanbul'a geldiği zamansa yatından bir deniz motoruna binerek Dolmabahçe Sarayı'na yanaşmıştı. Atatürk de rıhtımda onu beklemekteydi. Deniz dalgalı olduğundan kralın bindiği motor sürekli inip çıkıyordu. Kral rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değerek tozlandı. O sırada Atatürk elini uzatmış bulunduğundan kral da ona elini uzatmadan önce mendiline silmek isteyince Atatürk hemen devreye girdi. Yurdumun toprağı temizdir, o elinizi kirletmez diyerek kralın elinden tutup rıhtıma çıkardı. Kral Edward Türkiye'ye geldiği zaman Atatürk ona bir akşam yemeği ziyafeti vermişti. Ziyafetten önce bana İngiliz sarayında verilen ziyafetler ne şekilde olur onu bilen birisini yahut bir aşçıyı bulunuz emrini verdi. Akşam kral sofraya oturunca kendisini kral sarayında zannederek memnun oldu. Atatürk'e dönerek sizi tebrik eder ve teşekkür ederim. Kendimi İngiltere'de zannettim diyerek memnuniyetini bildirdi. Sofraya hep Türk garsonları hizmet etmekteydi. Bunlardan bir tanesi heyecanlanarak elindeki tepsiyle birdenbire yere yuvarlandı. Yemekler de halılara dağıldı. Misafirler ve garsonlar utançlarından kıpkırmızı kesildiler. Atatürk bunun üzerine krala eğilerek bu millete her şeyi öğrettim fakat uşaklığı öğretemedim dedi. Özenli bir Türkçe konuşurdu ama bazı kelimeleri Rumeli şivesiyle telaffuz ederdi.
Muhterem Amerikalılar, Türk milletiyle ve karşılıklı olduğuna emin bulunduğum muhabbet ve samimiyetin tabii menşei hakkında birkaç söz söylemek isterim.
Etrafındakilere ve mahiyetinde bulunanlara genellikle çocuk diye hitap ederdi. Beri bak çocuk söze başlarken kullandığı hitap şekliydi. Tabancaya tapança, kırbaça kırpaç, henüze henüz, yoğurta yoğurt, sarhoşa sarhoş derdi. Yani kelimesini çok kullanırdı. Uzun maruzatta bulunanların lafı uzatmaması ve neticeyi söylemesi için yani diyerek muhatabını sadede davet ederdi. Sevdiği insanlara Çelebi, yanlış iş yapanlara kızdığında şaşarım aklı perişanına en sık sarf ettiği sözdü. Atatürk hakkında az bilinen şeylerden birisi de onun bizzat yazdığı geometri kitabıdır. 44 sayfadan oluşan bu kitap, bilim dilinin sadeleştirilmesinin ve eğitimin Türkçe yapılmasının gerekliliğini önemle vurgulamıştır. Günümüzde müsellesin zaviyetanı dahiletan mecmuu 180 derece ve müsellesi mütesaviyül atla zaviyeleri birbirine müsavi müselles demektir yerine üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir ve eşkenar üçgen açıları birbirine eşit üçgen demektir diyoruz. Bugün kullandığımız üçgen, dörtgen, eşkenar, ikizkenar, artı, eksi, çarpı, bölü, eşit, çap, yüzey, çember, kesit ve bunlara benzer toplamda 48 adet geometri terimini dilimize kazandıran Atatürk'tür.
Dile çok önem verirdi. Türkçeyi sadeleştirmek ve yabancı kelimelerden kurtarmak için bizzat çabaladı. Kitabın kapağına ise kendi adını değil, geometri öğretenlere bu konuda kitap yazacakları kılavuz olarak Kültür Bakanlığı'nca neşredilmiştir şeklinde bir not düştü. Eğer ömrü yetseydi en büyük hayali bir dünya turuna çıkıp Türk dili ve tarihi üzerindeki çalışmalarını genişletmekti.
Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Bu arada cephelerde düşmanla göğüs göğüse savaşmış biri olarak ilginç bir şekilde savaş meydanları dışında kan görünce fenalaşırdı. Gittiği yurt gezilerinde kendisi için kurban edilen hayvanlara bakamaz, böyle durumlarda ya sırtını döner ya da kesilmelerini engellerdi. Türkiye'de ölü ya da diri toplam 126 milyon kişi numaralandı. 11 rakamdan oluşan Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları içindeki en prestijli ve ilk numara ise Atatürk'e verildi. Peki neden 46 ile bitiyor? Sistem 11 rakamdan oluşuyor. Ancak son iki rakam numaranın güvenliğini sağlamak amaçlı konuyor. Dolayısıyla son iki rakamı devreden çıkardığımızda Atatürk'ün numarası sistemin ilk başlangıç numarası olan 1 sıfırlar ve 1 çıkıyor. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu zamanında nüfus kayıtları düzenli olarak tutulmadığı için doğum günü kesin olarak belli değildir. Annesinden işittiğine göre bir bahar mevsiminde doğmuş olduğunu belirtip bu bir 19 Mayıs günü niçin olmasın dediği belirtilir. Anılarından devam edelim. Atatürk Yalova'ya gittiği bir gün seyyar bir fotoğrafçıdan 50 liraya bir köpek satın aldı. Fox adını verdiği köpeği Gazi'nin yatağının ayak ucunda uyurdu ve yeri çok ayrıydı. Fox Atatürk'ün odasında yatar, her gittiği yere yanında gider, gireceği salona herkesten ve Atatürk'ten daha önce koşar, adeta Atatürk'ün geldiğini haber veriyormuş gibi hareket ederdi. Atatürk nereye gitse onu da birlikte götürür, yurt gezilerinde bile ondan ayrılmazdı. Atatürk sabaha karşı yatağına girene kadar Fox da uyumaz, onu sadıkça bekler, ancak sahibi yattıktan sonra mindere kıvrılırdı. Atatürk'ün Fox'a düşkünlüğünü bilen bazı kimseler sofrada çok zaman onun bahsini açarlar, sadakatinden, büyüklüğünden dem vurup neslini üreterek memlekete yaymayı teklif ederlerdi. Dal kavukluyla dikkati çekenler Fox'un asil kandan geldiğini, kaynağının Avrupa olduğunu söyleyecek kadar ileri gidip köpek değil adeta insan, insandan da akıllı derlerdi. Mustafa Kemal yağcılara çok kızardı. Bir gün misafirlerinden biri, "Paşam sizi kaydı hayat şartıyla Cumhurbaşkanı olmanız için meclisten bir kanun çıkaralım" der. Atatürk bu teklife çok kızar ve beni Mısır Kralı Faruk ya da Arnavutluk Kralı Zoga'ya mı benzetmek istersiniz der. Atatürk hiçbir zaman diktatör olmayı düşünmemiştir. Oysa onun döneminde İtalya'da Mussolini, Almanya'da Hitler ve Rusya'da Stalin bir diktatördüler. Atatürk ise tam demokrasiden yanaydı.
Köpeği Fox'a geri dönelim. Atatürk Fox'un ne yiyip ne içtiğinden ne zaman çiftleşeceğine kadar hemen her şeyiyle yakından ilgilenirdi. Ama köşke ikinci bir köpek gelmesini kıskanan Fox, bir gün kendisini kaldırmak isteyen Atatürk'ün elini ısırmış, Atatürk fenalık yapmak için ısırmadı demiştir. Fox ölünce baytarlar Atatürk'e yaranmak için özenle köpeğin derisini yüzdüler, içini samanla doldurup göz yerlerine cam göz taktılar ve bir camekanın içine koydular. Bu süreçten Atatürk'ün haberi olmadı. Kendisine gösterilince ise çok şaşırıp duygulandı. Onu çok sevmiştim. Bu şekilde görmeye tahammül edemem. Çiftlikte uygun bir yere gömün lütfen dedi. Fakat bu isteği hiçbir zaman yerine getirilmedi. Fox şu an Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde sergileniyor. Atatürk giyimine büyük önem verirdi. Gömleklerinin hepsi beyazdı. Bu gömlekler ilk yıllarda İsviçre'de özel olarak dikilirken sonra yerli malı kullanma kampanyasına öncülük edebilmek için Beyoğlu'nda bir terziye diktirilmeye başlanmıştı. Takım elbiselerinin tasarımlarını bazen kendisi çizerdi. Lacivert takım giymeyi sevmezdi. 43 numara siyah rugan ayakkabı giyerdi. Yalnız kendi giyimine değil, Türk halkının giyimine de önem vermiş. Halkın görünüşünü de laik ve modern kılmak istemişti. Çünkü insanların giyimleriyle karşıya çeşitli mesajlar verdiklerinin farkındaydı. Örneğin 1934 yılında İran Şahı Rıza Pehlevi için yemekli bir davet verdiğinde Atatürk koruma ve garsonlar dahil davette bulunan herkese frak giydirmişti.
Zat-ı şahanelerini Türkiye'ye kabul ettiğimizden dolayı çok mesut ve bahtiyarız efendim.
Cumhuriyet kurulduktan sonra birçok esnaf ve zanaatkarı eğitim almaları için yurt dışına gönderdi. Eğitimlerini tamamlayıp Türkiye'ye dönen esnafların bir kısmı Sümer Bank'ı kurdu ve böylece kumaşlar Türkiye'de dokunmaya başlandı. Olaylara büyük pencereden bakardı. Başarıya ulaşma metodu da farklıydı. Amerikalı bir kadın gazeteci Atatürk'e işlerinizde nasıl başarılı oluyorsunuz diye sormuş ve şu cevabı almıştı. Ben bir işte nasıl başarılı olacağımı düşünmem. O işe neler engel olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırdım mı iş zaten kendi kendine yürür. Bir röportajda Birleşmiş Milletler'e üye olmayı düşünüyor musunuz diye sorulduğunda ise şartlarımızı koyarız, kabullerine bağlı. Biz müracaat etmeyiz üye olmak için. Davet gelirse düşünürüz demiştir. Bunun üzerine Birleşmiş Milletler yasası değiştirilmiş ve üyeliğe davet edilen ilk ülke Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Şimdi Atatürk'ü kaybettiğimiz tarihin bir yıl öncesine 1937 yılına gidelim. Atatürk sağlığıyla ilgili sıkıntılar içindeydi. Fakat onun için sağlığından daha önemli bir konu vardı. Türk toprağı Hatay hala Fransızların elindeydi ve artık ana vatana bağlanmalıydı. Askeri üniformasını 15 yaşındayken giymişti. Libya'da çarpışırken gözüne giren kireç parçası, Çanakkale'de kalbini hedef alan kurşun, sıtma, iki kalp krizi, difteri, hatta idam fermanları canını alamamıştı. Fakat şimdi yorgun vücuduyla Hatay'ı almaya yeminliydi. Aradan bir yıl geçti. Atatürk'ün hastalığına nihayet bir tanı konulmuştu. Siroz tanısı.
Mustafa Kemal günlerinin sayılı olduğunu biliyordu ve dünyaya zayıflık değil güç göstermesi gerekiyordu. Mart 1938'de Celal Bayar'ın ısrarıyla Avrupa'dan Doktor Fissinger getirildi. Fissinger'a göre Atatürk bu hastalıktan kurtulabilirdi. Günde 12 saat dinlenmesi, alkol, sigara ve kahveyi bırakması gerekiyordu. Tarih 19 Mayıs 1938'e geldiğinde Fransız gazeteleri tüm dünyaya Mustafa Kemal hasta, hiçbir şey yapamaz diye haberler yaymaya başladı. Bunun üzerine Atatürk doktorların uyarısını dinlemedi ve tüm dünyaya sağlıklı olduğunu göstermek için önce Ankara'da halkın karşısına çıktı. Ardından Hatay sorunu için Mersin'e, oradan Adana'ya gitti. Yüksek ateşiyle vücudu yanarken çok yorgun olduğu yakından belli oluyordu. Ama o fark ettirmemeye çalışıyordu. Sınıra yığdığı 30 bin kişilik ordusunun başında tüm dünyaya meydan okuyarak askeri geçit törenine katıldı. Tarih 5 Eylül 1938. Temmuz ayında Türkiye'nin baskısı sonucu Fransızlar 25 bin Türk askerinin Hatay'a girmelerine göz yummak zorunda kaldı ve geri adım attılar. Artık Hatay Türkiye'ye bağlanabilirdi. Atatürk hastalığının başlangıcındayken kendisini muayene eden Doktor Fissinger günde kaç paket sigara içtiğini sorduğunda Atatürk 8 demişti. Doktor bunu günde 2 pakete indirmesi gerektiğini söyleyince gülümseyerek cevap vermişti. Ben zaten 2 paket içiyorum. Bundan sonra bunu sizin izninizle yapacağım. Tam bir Türk kahvesi tutkunu olan Atatürk, doktorlarının tüm uyarısına rağmen günde 10 ile 15 fincan az şekerli Türk kahvesi içmekten vazgeçmedi. Yıllar yılı en sevdiği yemek kuru fasulye pilav ikilisi olsa da Atatürk, Dolmabahçe'deki hasta yatağında son günlerini geçirirken yaverinden enginar yemeyi istedi. İstanbul'da enginar bulunmadığı için Hatay'dan ısmarlansa da ne yazık ki enginar yiyemeden hayata gözlerini yumdu. Boyu 1 metre 74 santimdi. Hayatının son dönemlerine kadar 76 olan kilosu hastalığının ilerlemeye başlamasıyla 46'ya kadar düşmüştü. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir. Mustafa Kemal Atatürk.